Merhaba, ben Çağrı Hoca. Önceki videolarımızdan birinde size Voscreen'den bahsetmiştim. Voscreen, İngilizcenizi geliştirebileceğiniz ücretsiz bir uygulamaydı. Videonun sonunda size demiştim ki abone olun, ben ileride buna benzer videolar yayınlayacağım demiştim. Tam da onun üstüne bir arkadaşımız Süleyman Özgan adında demiş ki Duolingo hakkında ne düşünüyorsunuz? Benim de zaten sonraki çekeceğim video Duolingo hakkında olacaktı. Tam da üstüne gelmiş. Duolingo'yu ben geçen yıldan beri yakından takip ediyorum. Mart 2015'te de bitirmiştim zaten bütün İngilizcesini. Bir gün oturdum, bitene kadar oynadım. Sonra da Instagram hesabımdan paylaşmıştım zaten. İncelemelerimden de bahsetmiştim. Şimdi ise videoda size bahsedeyim Duolingo nedir? Adres çubuğuna duolingo.com yazdıktan sonra başlayın diyorsunuz. Öğrenmek istediğiniz dili İngilizce seçiyorsunuz. Başka diller de öğrenebiliyorsunuz Duolingo'da. Ben Almancasını da denemiştim. Daha sonra size Duo adında bir baykuş karşılıyor. Hoş geldin diyor. Tura başlayın dedim buradan. Diyor ki bu kelimelerin anlamlarını görebilmek için üzerinden geç veya tıkla diyor. Size bu tarz cümleler verecek çevirmeniz için. Bilmediğiniz kelime varsa altı nokta nokta ise hemen üstüne geliyorsunuz. Size tercümesinde yardımcı oluyor. Kopya çekiyorsunuz. Şimdi şu cümleyi çevirin diyor. Duolingo böyle bir sistem üzerine çalışıyor. Size İngilizceden Türkçe'ye veya Türkçeden İngilizceye çeviriler yaptırıyor. Çevirdim ben bunu. Hello, my name is Joe dedim. Şimdi diyor ki her gün sizi motive etmek için günlük ne kadar puan istersin diye soruyor. Mesela orta seçtim. Bana her gün diyecek ki günlük 20 puanını tamamla, bugün oynamadın, bugün tamamla diye sürekli uyarı verecek bana. Ana sayfasına gittim. Başlamadan önce şu sağ üst köşede bir profil oluştur diyor. Buradan adınızı, mailinizi, kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazarak bir hesap açın ki sizin bütün ilerlemenizi kaydetsin. Bunu yaptıktan sonra ister seviye tespit sınavı yapıp ileri konulardan başlayabilirsiniz. İsterseniz temeller bir dersiyle sıfırdan başlayabilirsiniz. Bu ders biri birlikte oynayalım. Bakalım Duolingo nasıl çalışıyor. Şunun çevirisini seç demiş. Kadın kelimesini vermiş. Resimlere bakıyorum. Kadın kelimesini bilmiyorsam seçiyorum.
Woman.
Daha önce Voscreen'de de bahsettiğim gibi hiç bilmiyor olsanız bile, yanlış bile yapsanız, yanlış yaptıktan sonra öğreneceksiniz. Sanki size hiçbir şey öğretmeden sınav yapıyormuş gibi oluyor biliyorum ama en iyi öğrenme metotlarından biri bu zaten. Seçtikten sonra size okunuşunu da söylüyor.
Woman.
Sonra devam ediyorsunuz. Burada bir ilerleme görüyorsunuz. Devam ediyorum oynamaya.
Boy.
Seri şekilde ben devam edeceğim.
Girl.
Sadece nasıl oynandığını görün diye.
Man. I am a man.
Bilmeseydim mesela az önce bize gösterdiği gibi gelip bakabilirdim.
Man. Am. I am a girl.
Evet, burası da güzel. Diyor ki mikrofona söyle bunu diyor. Tıklıyorsunuz, mikrofonunuz varsa söylüyorsunuz. İzin veriyorum mikrofona. I am a girl. Kabul etti. Doğru dedi. Devam ediyorum.
I am a boy.
Orası az önceki mikrofonlu yer, telaffuzunuzu geliştirmek için kullanabileceğiniz bir yer. I am a boy, bunu çevirin diyor. Doğru yaptın diyor. Başka bir doğru cevap da şu olabilirdi diye veriyor bize. Alternatif çevirileri de veriyor. Bazen doğru yaptığınız çevirileri ufak hatalardan yanlış sayabiliyor. Motivasyonunuzu kırmasın bu. Rapor edebiliyorsunuz cevabınızın doğru olduğundan eminseniz. Başka insanlarla tartışabiliyorsunuz. Bakalım mesela. Ben bir erkeğim de olabilirdi demiş biri. Sonra insanlar buna oy veriyor. Hani bu cevap da doğru kabul edilmeli vesaire diye. Devam ettim.
I am a woman.
Bir adam yaz demiş. Bu şekilde dersimizi tamamladık. İlk başta orta seçtiğimiz için 20 puan seçtiğimiz için şu an yarısını verdi bize. Diyor ki bugün 10 puan yaptın. Günü tamamlamak için 10 puan daha kazan diye teşvik ediyor. Şimdi mikrofonlu konuşmayı yaptık, çeviriyi yaptık, seçmeyi yaptık. Bir de şöyle bir şey oluyor. Sana bir şey dinletiyor. Sen duyduğunu yazıyorsun. O da listening'inizi geliştirecek bir şey. Duolingo bu açıdan çok güzel. Fakat konuşmalar böyle Google Translate gibi robotik olduğu için biraz doğal olmuyor. O açıdan Voscreen daha iyi. İkisini beraber oynadığınız zaman, ikisinden her gün 20'şer dakika oynadığınız zaman birbirini tamamlayacak çok güzel bir ikili olacaktır. İngilizcenizi geliştirecek. Şimdi ben kendi hesabıma girip size diğer özellikleri göstereyim. Şimdi şurada seriyi görüyorsunuz. Bir günlük seri diyor. Duolingo sizi her gün oynamanız için teşvik ediyor demiştim. Mesela burada beni hep bugünlerde uyardı. Ben bitirmiş olmama rağmen. Hani unutmayayım diye. Zaten mesela çok önceden bitirdiğim için ben 4-5 ay geçtiği için bütün bu kazandığım özellikler düşmeye başlıyor. Çünkü biliyorsunuz dili pratik etmediğiniz zaman unutuyorsunuz. Duolingo da bu olayı bildiği için sürekli pratiğimizi yapmamızı, İngilizcemizi canlı tutmamızı istiyor. Bakın mesela buralar iyice düşmüş.
Ben bunları geçtiğim için renklendi ama kuvveti düşmüşler. Bu da bitirdiğimi gösteriyor. Şurada kuvvetlendirebiliyorum. Ben diyorum ki işte pratik yap diyorum. Becerilerini güçlendir. Tekrar bunların altınını yukarı çıkarıyor. Başka bir özellik göstereyim. Arkadaşlarınızı takip edebiliyorsunuz, ekleyebiliyorsunuz. Onlar da sizi takip edebiliyorlar. Böylece bir yarış içinde olabiliyorsunuz. Mesela bu ay ben 50 puanlık oynamışım. Başka bir 27 puanlık oynamış. Yine takip ettiğim başka birisi 20 puanlık oynamış. İlerleyeceğiniz bütün konuları tek tek böyle görebiliyorsunuz. Aşağı kadar. Bir sonraki konunun ne olacağını görebiliyorsunuz. Şöyle de güzel bir özellik var. Mesela ilk konular çok basit geçiyor. Seviye tespiti de yapmak istemiyorsunuz. Şöyle bazı konuları, mesela burada kaç konu? 2, 4, 5, 8 konuyu birlikte atlamak istiyorsunuz. Kontrol noktasını geç diyorsunuz. 8'ini birden oynuyorsunuz. Her birinden 1-2 soru soruyor. Bu şekilde de hızlıca ilerleyebilme imkanınız var. Ben bunları kullanarak ilerledim zaten öyle hızlı. Bazı hedeflere ulaştıktan sonra size lingot denilen bir şey veriyor. Lingot dükkanına gidiyorsunuz. İşte seri dondurma yapabiliyorsunuz. Seri dondurma yaptığınız zaman mesela bir gün oynamadınız, puanınız düşmüyor. O gün sizi kurtarmış oluyor. İşte zamanlı alıştırma yapabiliyorsunuz. Yine topladığınız lingotlarla. İkiye katlı seçeneğini alıyorsunuz. Puanınızı ikiye katlıyor. Bu tarz şeylerle de iyice oyunu eğlenceli hale getirmeye çalışmışlar. Dil düzeyini belgeli dediğiniz zaman şu an sanırım ücretsiz olması lazım. İleride 20 dolar olacak. İngilizce seviyenizi ölçüp belgeleyebiliyorsunuz. Size sertifika gibi, online sertifika gibi bir şey veriyor. Duolingo'nun da hem Android hem de iOS, yani iPhone ve iPad için kullanabileceğiniz uygulamaları var. Onlar da yine ücretsiz. Onları da indirip isterseniz yolda da Duolingo'yu kullanabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Zaten üye olduktan sonra kendiniz kısaca kurcalayıp öğrenebilirsiniz. Gayet basit. Yine de sormak istediğiniz bir şey olursa bana videonun altına yorum yazarak sorabilirsiniz tabii ki. Her zaman böyle ücretsiz uygulamaların takipçisi olacağım. En iyilerini sizle paylaşacağım. Nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın videonun altında. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Bu dersimizde Present Continuous Tense, yani şimdiki zamanı göreceğiz. Bunu